Duydum ne yazık ki efendim. Allah rahmet eylesin. Benim bayıldığım bir insandı. Gerçekten bayıldığım bir insandı. Özellikle ben Berkcan'la ilişkilerini çok çok seviyordum. Ta o zamanlar Berkcan Güven Vine çekiyordu. Ben Vine'dan izliyordum. İkisinin hatta bu şey videosu vardı. Ee, böyle şapkayla mapkayla dans ettikleri bir video vardı. Oradan e, hatırlıyorum. En eski hatırladığım yani. Ta o dönemden beri takip ediyordum. Ee, Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzüldüm. Pek çok insanın da bence internet içerisinde çok sevdiği bir kişiydi kendisi. Apolisi şey Şahide Türe vefat etti. Berkcan Güven'in anneannesi. Çok tatlı bir kadındı kesinlikle. Mekanı cennet olsun umarım. Allah sabırlar versin. Yani e, ben torunuyla olan ilişkisinden ne kadar birbirlerini sevdiklerini gözlerinden bile anlayabiliyordum. Yani birbirlerine hareketlerinden, <laughs> konuşmalarından. Yattığı yer hiç incitmesin umarım ki. Ne yazık ki evet haberi aldım. Ee, başsağlığı dileklerimi de ilettim. Çok zor bir şey ya. Çok zor bir şey. <clears throat> Allah herkese sabır versin efendim. İnsanın sevdiği bir insanı kaybetmesi ve bunu atlatması ne yazık ki çok zaman alan, çok sancılı bir süreç. Ama hep diyorum bir gün hepimiz teker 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 gideceğiz. Çok güzel bir hayat yaşadığını düşünüyorum. Etrafında gerçekten onu seven bir sürü bir sürü insan vardı bence. Umarım bizler de sevilerek hatırlanırız. <clears throat> Zor yani. Evet ben de. Kore var bir efendim elimi göndermiş. Pelin ablacığım sonuna